Özgür sen çek beni.
Evet arkadaşlar, bugün cips yeme videosu çekiyoruz. Özgür kameraman.
A S M R mek bak.
Al.
Kameraman.
Ha. Oğlum.
Heh.
Ne bu lan? Dışarıdan ses geldi.
Dur lan. Çık kanka bir.
Ses geliyor lan.
Dur lan. Birader.
<coughs> O ne lan? O ne?
Oğlum.
Oğlum şu şey değil mi lan? Şu katil arabası inen var ya.
Beyler. Oğlum.
İki kişi, iki kişi.
Beyler. Bak çık kanka.
Oğlum çıkalım.
Beyler bak gösteriyorum. Beyler.
Az önce o yoldan aşağı gitti.
Beyler şu tepede şu şu tepeden aşağı iki tane yan yana araba indi ve
Bak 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 bak.
evet bak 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 orada or, bak görenler görür.
Gittiler gittiler bak.
Buradalar bak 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 burada burada. Bak.
Bir de iki tane arkadaşlar.
Pardon o değil. Lan ver ben çekeyim sana.
Kapa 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 kapa. Lan lan lan. Bak bak bak. O mavi ışık yanıyor orada. Bak bak. Şu araba yanıyor.
Arkadaşlar bak şurada mavi ışık yanan yerde. Bir tane araba ortada durmuş, tam ortada.
Yemin ederim orada. Evet arkadaşlar.
Kanka yapacak bir şey yok.
Oğlum.
Arkadaşlar ya cips videosundan korku videosuna döndü.
Özgür, Özgür şey değil mi ya? Ya Özgür sen